İngiliz Derin Devleti bin sekiz yüz seksen, bin sekiz yüz sekizde Yeniçeri ayaklanmasını oluşturuyor. İç darbe olarak. İngiliz Derin Devleti. Üçüncü Selim'i tahttan indiriyor. Yerine dördüncü, dördüncü Mustafa'yı getiriyor. Ardından Osmanlı-Rus Savaşı'nı çıkarıyor. Sırbistan'a özellik verdi mesela. Sırbistan'a İngiliz Derin Devleti sahip oluyor. Sırpları ayaklandırıyor. Bak oyuna, tuzağa bak, kafaya bak yani. bin sekiz yüz yirmi ikide mesela bu homoseksüel İngiliz şair Lord Byron'ın teşvikiyle, bak bir kişi görüyor musun? Tepedelenli Ali Paşa isyan ediyor. Darbe girişiminde bulunuyor. Bu isyanla uğraşan Osmanlı Yunanistan'ın bağımsızlığını kazanmasını bir nevi sağlamış oluyor. Çünkü bütün gücü gitmiş. Yunanistan'ı ayaklandırıyor İngilizlerin devleti. Bak oyunu görüyor musun? Tepedelenliği başımıza bela ediyor. Darbe yaptırıyor. O darbe arasında, o kargaşada Yunanistan'ı Osmanlı'dan koparıyor. Sonra da onları mahvettiler Yunanistan'ı. bin sekiz yüz yetmiş altıda İngilizlerin, İngilizlerin devletinin yönlendirmesiyle Mithat, Mithat Paşa devlete karşı darbe yapıyor. Hükümete karşı. Yani ilk değil bunlar. Yani hep ya, e, alışmış bu adamlar. Yani İngilizlerin devletinin geleneği bu. Sultan Abdülaziz'i tahttan indiriyor ve yerine beşinci Murat'ı geçiriyor İngilizlerin devleti. Bu askeri darbenin hemen ardından bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı başlıyor. Savaş sonrası Romanya, Karadağ, Sırbistan İngiliz derin devleti tarafından Osmanlı'dan ayrılıyor. Bosna, Hersek ve Doğu Rume-, Rumeli'yi de ayırıyor. Bulgaristan'ı Osmanlı'dan koparıyor. Kıbrıs İngiltere'ye veriliyor. İng-, İngiliz, İngiliz derin devleti oraya el koyuyor, Kıbrıs'a el koyuyor. Kars, Batum, Ardahan Rusya'ya veriliyor İngilizler tarafından. İki sene sonra da Fransa Tunus'u İngiltere'de Mısır işgal ediyor. Her ikisinde de İngilizlerin devleti hakim. dokuz Haziran bin dokuz yüz sekizde İngiliz Kralı sekizinci Edward yönlendirmesi, ki o İngiliz derin devletinin bir mensubuydu. İttihat Terakki Cemiyeti bir darbeyle Sultan Abdülhamit'i ikinci meşrutiyeti ilan ettiriyor. Görüyor musun? Bak yani ardından İngiliz Büyükelçiliği tercümanlığı görevindeki casus ee, bu Gerald'ın organizasyonuyla otuz bir Mart ayaklanması ve askeri darbe yapılıyor. Bak bir kişiye <laughs> yapıyorlar. Darbe sonrası Avusturya, Macaristan, Bosna Hersek Ee, bak Avusturya, Macaristan, Bosna Hersek'i, İtalya, e, Libya, Rodos ve on iki adayı işgal ediyor. İngilizlerin yönlendirmesiyle. Bak, Avusturya, Macaristan, Bosna Hersek, İtalya, Libya'yı, Rodos ve on iki adayı işgal ediyor. Arnavutluk bağımsızlığını ilan ediyor. Yine İngilizlerin yönlendirmesiyle. Yunanistan, Selanik, Girit ve Yanya'yı, Bulgaristan, Kavala ve Dede Ağacı işgal ediyor. İngilizlerin devletinin yine yönlendirmesiyle. Avrupa'da Osmanlı bitiyor.